Evet arkadaşlar, şimdi potansiyelin ikinci videosundayız. İkinci videoda potansiyele neyle başlayacağım arkadaşlar? Kürenin potansiyeli. Şimdi burada hemen hatırlayın, elektrik alanı işlemiştik. Elektrik alanda kürede güzel ayrıntılar vardı. Kürenin içerisinde yük olmadığı için kürenin içerisinde kesinlikle ve kesinlikle elektrik alandan bahsetmemiştik. Ama aynı şey potansiyel için geçerli değil arkadaşlar. Şimdi benim yine bir merkezim olsun. Uzaklığım ne kadar olsun? R kadar olsun. Q yüklü bir küre olsun. Burada dikkat etmemiz gereken şey, kürenin içerisinde bir nokta olsun, A noktası. Küreden, merkezden daha uzakta, yüzeye daha yakın bir nokta olsun, B noktası. Yani kısacası bana sorduğu nokta arkadaşlar yarıçaptan küçük bir noktaysa A noktasının ve B noktasının potansiyelleri birbirlerine eşit oluyor. Yalnız dikkat etmemiz gereken bir şey. İç kısımda noktanın merkeze olan uzaklığı hiç önemli değil. Çünkü iç kısımdaki potansiyel direkt neredeki potansiyele eşittir diyorum arkadaşlar. Yüzeydeki potansiyele eşittir diyorum. Bakın o zaman burası da C noktasıysa C noktasının potansiyeli de bunlara eşit midir? Evet. Bakın bir kez daha cümlemi kuruyorum. Diyorum ki kürenin içerisinde nerede olursanız olun noktanın yeri sizi hiç ilgilendirmiyor. Noktayı direkt nereye taşıyorsunuz? Yüzeye taşıyorsunuz. Çünkü niye? Kürenin içinin potansiyeli ile kürenin yüzeyinin potansiyeli birbirlerine eşit. O zaman hemen potansiyeli buradan hesaplayalım. K çarpı hangi yükten etkileniyor arkadaşlar? Q yükünden bölü yüzeyin merkezi olan uzaklığı ne kadardır diyorum? R kadardır diyorum. Sonra bana sorduğu nokta D mesafesi yarıçaptan daha büyük bir noktaysa. Mesela artık uzaklaşalım. Şurası D noktası olsun, şurası D uzaklığı olsun. Yani artık hangi kısma çıkmış oldum arkadaşlar? Dış kısma çıkmış oldum. O zaman dış kısımda potansiyelin etkisi azalacak mı arkadaşlar? Tabii ki azalacak. Ama asla ve asla sıfır olacak mı? Kesinlikle sıfır olmayacak. O zaman hemen D noktasının potansiyelini yazacak olursak. Yine K. Hangi yükten etkileniyorum? Q yükünden etkileniyorum. Bölü bu sefer ne diyeceğim arkadaşlar? Noktanın merkeze olan uzaklığı ne kadardır diyorum? D kadardır diyorum. O zaman küreyi özetleyecek olursam kürenin içinde ve kürenin yüzeyinde potansiyel birbirlerine eşit. Asla sıfır noktam yok içeride. Sonra uzaklaştıkça arkadaşlar potansiyelim azalıyor ama sıfır oluyor mu? Kesinlikle ve kesinlikle sıfır olmuyor. O zaman hemen grafiğime geldim. Burası bu sefer benim potansiyel eksenim.
Bakın alandan farkını görelim. Burası benim için ne eksenim arkadaşlar? Uzaklık eksenim. Sağdan da soldan da yarıçapları işaretliyorum. Elektrik alanı hemen hatırlıyorum. Elektrik alanda karalamıştım. Niye? İç kısımda yük olmadığı için arkadaşlar elektrik alanda yok demiştim. Ama potansiyelde öyle miydi? Hayır arkadaşlar. Yüzeyleri işaretledim. Yüzeylerdeki potansiyel neyse içteki potansiyel de oydu arkadaşlar. Hiçbir fark yoktu. Ve sonra potansiyelim giderek azalıyor ama asla sıfır olmuyor. Giderek azalıyor ama asla sıfır olmuyor. Hemen küçücük bir hatırlatma yapıyorum arkadaşlar. İkisi çünkü çok karıştırılıyor. Bu potansiyelin grafiğiydi. Peki elektrik alanın grafiği neydi? İkisi çok karıştırıldığı için bir kez daha söylüyorum. Elektrik alanda sağdan da soldan da yaklaşırken iç kısımda elektrik alan değerim sıfır. Sonra yüzeyde maksimum azalıyor. Sonra yüzeyde maksimum azalıyor. Ama buraya geldiğimde için ve yüzeyin potansiyelleri birbirlerine ne olmuş oluyor? Eşit olmuş oluyor. Bunu yaptıktan sonra ortak potansiyel diye bir potansiyel karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Buradan defalarca çıkmış sınav sorusu geldi. Hatta 2 sene üst üste neredeyse aynı kalıpta soru sormayı tercih ettiler. Şimdi geçtim. Benim elimde bir tane kürem olsun. Bu küremin yarıçapı arkadaşlar Rx kadar olsun. Benim elimde bir tane daha kürem olsun arkadaşlar. Bu kürenin yarıçapı da Ry kadar olsun. Bunun yükü Qx yükü olsun. Bunun yükü Qy yükü olsun arkadaşlar. Ortak potansiyelin oluşabilmesi için ne lazım? Dokunma lazım arkadaşlar. Bu ikisi birbirlerine dokunursa işte sistemde ortak potansiyel oluşacaksa K çarpı nereden buluyorum? Toplam yük bölü toplam yarıçaptan buluyorum. Yani kaç tane küre varsa o kürelerin hepsinin yükünün toplamı bölü toplam yarıçaptır diyorum. Şimdi bunu sırf anlamak için yazıyorum arkadaşlar. Defalarca dediğim gibi çıkmış sınav sorusu var burada. Ne demek istediğimizi anlamak istersek. Şimdi benim elimde bir R yarıçapımda kürem olsun. Benim elimde arkadaşlar bir de 2R yarıçapımda kürem olsun. Bunun yükü benim için Q kadar olsun. Bunun yükü benim için 6Q kadar olsun. Anlaştık? O zaman bu X küresi olsun, bu Y küresi olsun. Bana desin ki X küresinin potansiyeli ne kadardır arkadaşlar? V kadardır. Küreler dokunursa, dokunmadan bakın ortak potansiyel oluşmayacakmış. Küreler dokunursa ortak potansiyel soru işareti. Hemen hatırlayalım arkadaşlar. X'in potansiyeli K çarpı Q Bölü R miydi? Buna ne olsun demiş soru, V olsun demiş. Peki bana V ortağı soruyor. O zaman V ortağı hesaplamak istersem arkadaşlar çektim. İkisinin yükü de belli mi? Belli arkadaşlar. Topladım. Kaç Q geldi? 7Q geldi. Toplam yarıçapım ne kadar arkadaşlar? 3R kadar. Bölü ne dedim? 3R dedim. Artık bundan sonrası tamamen sizde. 1'e V olsun dersem arkadaşlar 7 bölü 3 X olsun. Yap içler dışlar çarpımı X eşittir 7V bölü 3 olarak karşımıza çıkmıştır. Potansiyelle ilgili soruları bir sonraki videomuzda paylaşacağız.